Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Murat abi, NBA'de normal sezon başladı ve takımları bir 8-9 maç izleme fırsatı bulduk. Burada negatif anlamda şaşırtan performanslar da karşımıza çıkıyor. Favori olarak gördüğümüz veya daha iyi performans göstereceğini düşündüğümüz takımlar arasında Celtics, Milwaukee Bucks, Portland Trail Blazers ve Atlanta Hawks henüz 500'ün üzerine çıkamadılar. İşte 4 ve 5, 3 ve 5, 4 ve 4 gibi galibiyet yüzdelerine sahipler. Burada sizi en şaşırtan hangisi oldu?
Valla en az şaşırtan Milwaukee oldu. Çünkü yani Giannis hariç Jrue Holiday 6 maç kaçırdı.
Sakatlıklarla boğuşan bir Bucks var.
Brook Lopez 7 maç kaçırdı.
Evet.
Şimdi Khris Middleton Covid 2 maç kaçırdı. Bir PJ Tucker boşluğu konuşuluyordu.
%100 var.
Yani nasıl dolduracaklar? Semi Ojeley'i aldılar. O da sadece 3 maç oynadı. Ve %7 field goal yüzdesiyle oynuyor.
Muazzam. Evet.
İnanılmaz. O açıdan yani Milwaukee bu parçalar geri gelince Tucker'ın yeri hala soru işareti ama öyle %50 galibiyet oranında falan olmaz.
Kesin. Yok yok yok, tabii tabii. DiVincenzo.
DiVincenzo hala sakat. Oynayıp oynamayacağı belli değil.
Tabii tabii. Şu anda
Onlar Milwaukee'ye formda, yani iyi durumda. Yani
Giannis olduğu için 4 ve 4 zaten. Yoksa 2 ve 6 falan tabii.
yoksa maç kazanamazlardı. Kesinlikle. Ondan Milwaukee'yi ayrı tutayım. Şimdi dün akşam Miami'ye yenilseydi ben Celtics diyecektim ama deplasmanda Miami'yi yendikleri için ve yani 78 sayıda herhangi bir NBA takımını tutmak çok büyük bir başarı. Miami'yi evinde 78'de tutmak çok çok ayrı bir şey.
Tutmak.
Şimdi Celtics'te ya bu sene çok kötü başlayan oyuncular oldu.
Hı hı.
Bunların bir tanesi de bence Celtics'te Jayson Tatum.
Hı hı.
Şimdi dün genelde bu toplantılar çok ender olur ve sezon başında olmaz.
Takım toplantısı yaptılar, evet.
Sadece oyuncuların katıldığı bir takım toplantısı oldu. Bu da Marcus Smart.
Onu da Mark Smart'ı tetikledi.
Evet, Marcus Smart haklı mı? Olabilir.
Söylediği de şuydu, biraz pas atmaları lazım dedi özetle.
Evet, yani
Topu paylaşmamız lazım. Çok birebir oynayan, durağan bir hücumumuz var dedi. Ondan sonra takım toplantısı gerçekleşti. Sonra da Miami galibiyeti geldi.
çünkü bunu medyaya söyledi.
Evet.
Şimdi Marcus Smart, Tatum'la Brown'un babası değil, abisi değil. Yani o Larry Bird, onlar Cedric Maxwell'la şey değil.
Takımdaki değil. Yetenek olarak değil, sadece yaş olarak ve biraz daha 2 yaş.
2 yaş büyük ya.
Evet işte.
O açıdan toplantı bunun için oldu. Doğru söylediği olsa da söylediği yer ve söyleyiş şekli kabul görmedi ama reaksiyon da çok çok iyi oldu. Şimdi Jaylen Brown çok iyi bir sezon geçiriyor.
Evet.
Yani Jaylen Brown'la bir kere Jayson Tatum'u ayırt etmek lazım. Jayson Tatum genelde sezona yavaş başlar ama %38.3 genel şut yüzdesi, %26.2 üçlük ve maç başına 23.5 şut deniyor.
O çok kötü.
Takımın uzak ara en çok şut atan oyuncusu. Şimdi Marcus Smart'ın mesajı buraya.
Aynen öyle.
Yani eğer atamıyorsan, hayır sen yani <laughs> pas ver, biz geri veririz, pozisyon belki daha kolay olacak.
<laughs> Atma. Tabii.
Yani Tatum böyle devam etmez. Zaten o hep biraz yavaş başlar ama ondan sonra en çok şut deneyen Jaylen Brown ki müthiş yüzdeleri var.
Atıyor.
19.7 şut deniyor. Ha şimdi koçun şeyi de rollerinden bir tanesi. Ben şeye karşıyım. Yani eğer bir Kevin Durant, LeBron James, Stephen Curry yoksa Antetokounmpo işte 3-5, 10 tane yoktur öyle.
Evet, çok özel oyuncular.
Her şeyi onlara teslim, bir veya iki oyuncuya teslim ettiğin zaman şampiyon olamazsın abi.
Belli bir seviyeye geçemezsin zaten.
Ha, ya iyi gidersin işte, bunun en güzel örneği hep Harden'ın takımları bana sorarsan.
Hı hı.
LeBron'suz Kyrie'nin takımları falan. Yani biraz da o paylaşımı, herkesi mutlu etmeyi kenarın yapması lazım. Ama dün Miami'yi yenince <laughs> Boston demekten vazgeçti. Sen de ya o kadar da değil ama ya.
Ben de demiyorum çünkü bizden bir şey olmaz diyerek biliyorsun sezona başladım. <laughs> Sezon öyle başladığım için tamam, bundan iyiyiz de bir şey olmaz bizden bu seneyi bence görüyoruz.
Abi NBA'nin en iyi hadi 15 oyuncusu diyelim. İkisi Boston'da.
Bu 15'e girmez, yapmayın da.
Hangisi girmez?
Yani Jaylen Brown muhteşem başladı.
Peki 25?
<laughs> Bilmiyorum, olabilir. Olabilir yani saymak şey yapmak lazım
Ya çok da uzak değil ama yani öyle söyleyeyim.
ama yardımcı parçalara baktığınızda da yani ben Boston'dan bir adım geri attık geçen seneye ve ondan önceki seneye göre. Geçen sene ondan önceki senenin başarısına baktığımızda da
Çok bir şey yoktu diyorsun.
yani burada takımı ileriye taşıyacak şey Tatum'un bir adım daha ileri, kendi gelişimine ileri gitmesi.
Ya birkaç adım daha ileri gitse de yeterli olur mu zannetmiyorum abi.
Zannetmiyorum işte. Ben de zannetmediğim için bize yeni koç, bizden bu sene bir şey olmazın tanımı benim için birinci tur veya bir tur geçmek zaten. Şey değil yani. 500'ün altında olmak değil.
Yaka finali değil.
Aynen öyle. Öyle bir hedef yok bence ama istiyorsanız Portland veya Atlanta'ya geçelim.
Şimdi Portland'da son 3 maçını kaybetti. 3'ü de deplasman. Bu sezon deplasmanda 4 maçta daha galibiyet alamadı.
Buradaki sıkıntı şu anda nasıl Tatum Celtics'in yani Batman ise buradaki Batman motosikletten düşüyor yani.
Hı hı. Dame.
O kadar kötü başladı. %23.4 üçlük Dame. Geçen sezon %39.1 üçlük atmış. Bu sezon, ondan önceki sezon %40.1. Yani bu inanılmaz bir düşüş. %17'lerden bahsediyoruz.
İşte bu beni biraz endişelendiriyor Murat abi. Çünkü Dame'in geleceği konusunda da aklı karışıktı biliyorsunuz.
Ama sürekli kalıyorum diyor.
Diyor ama niye bu konu açılıyor? Yani sürekli kalıyorum diyen bir adamın herhalde aklında başka şeyler var ki medyada sürekli bu konu geçiyor. Bir yerden bir sızdırma olmasa biliyorsunuz siz de bu haberler çıkmaz. Portland'da bırakmak istemediğine göre o haberlerin çıkma sebebi herhalde Dame'in kampından ya bak bu senede tutmazsa biz de aslında gidebiliriz mesajının olması. Yoksa
Belki de Portland çok iyi bir takas karşılığı vermek istiyor. Yani Damon'a hep diyorlar ki Portland'da buraya kadar. Belki de Portland Damon'la belki buraya kadar.
diyor ki sen de buraya kadar.
O işleri hiç bilemezsin abi, bu medya ilişkileri yani abi Woj'lar falan nasıl oluyor?
<laughs> Olabilir. Belli olmaz tabii. Belli olmaz.
Bir alışveriş yoksa orada niye herkes sana ilk haber versin?
Var canım tabii. Yok canım var tabii.
Yani gözün kaşın mı çok güzel? Yok. O açıdan o konular biraz karışık olabilir.
İşte yeni hoca bir de Billups falan, orası enteresan.
Yalnız şöyle bir şey var. Damian Lillard'ın böyle ilk krizi değil bu. 2019 Ocak ayı 8 maçlık bir seride %26.3 üçlük atmış ve 57 tane üçlük kullanmış. Yani öyle az sayıda değil.
Atıyor da yani atmaya devam ediyor. <laughs>
Ama bu sene bunda biraz da Chauncey Billups'ın etkisi olabilir. 8,5 asistle oynuyor. Kariyerinin en yükseği bu.
En yükseği.
Ve sadece 2.6 top kaybı yapıyor. Ama buradaki düzen asist yapan Dame'den ziyade logo Dame'e ihtiyacı var.
Tabii. İhtiyaç var.
Düzen öyle. O açıdan yani nasıl 2019'da düzeldi, bu sene de şimdi burada tabii birkaç tane şey var.
Düzelir, elbet düzelir.
Lillard sadece yeni faul kuralını dile getirdi. Bir de top değiştirdi NBA.
Evet.
Yani Trae Young ona takmış.
Seneler sonra tabii.
Şimdi birazdan Atlanta'yı konuşacağız.
Wilson'a döndü Spalding'den.
Spalding'den Wilson topuna gir. Şimdi herkes diyecek ki top toptur.
Değil, yok canım.
Yani bazı oyuncular için top toptur. Yani Larry Bird'e bir çamaşır şeyi versen torbası onu da atar.
Kevin Durant'e ne verseniz atar tabii. Atar tabii.
Ama bazı oyuncular için o hassasiyet
Bir de bazı insanların daha işte ayakkabımı şöyle bağlarım, ritüelleri vardır, tik şeyleri vardır. O yüzden bazısı da söylediğiniz gibi kendisine bir şey, yuvarlak bir şey ver, bana <laughs> deliğe sokayım der yani.
tabii.
O çok tabii.
Yani Larry Bird mesela ilk akla gelen, ne bileyim bir sürü vardı öyle.
Aynen öyle.
O açıdan bunları da topu bilmiyorum. Topu hiç söylemedi ama bu yeni faul yorumunu aşabilecek hem yeteneğe sahip, hem karaktere sahip, hem de basketbol IQ'suna sahip. Ama ben şunu anlamıyorum. Bu yeni faul kuralı bütün NBA'de niye üçlüyü bu kadar etkiledi? Başka şey çünkü bu faul kuralı.
Bence Murat abi orada şöyle de bir şey oluyor. Eskisinden daha yakın savunabiliyorlar.
Agresif oluyor savunma.
Yani o teması ilk temasta çalınmayacağını bilen savunma oyuncusu bir adım daha önde savunma yapabiliyor. O da bütün her şeyi etkiliyor. Bir de içerideki spacing'i, her şeyi etkiliyor. Yani çok önemli bir değişiklik aslında. Ufak bir nüans gibi gözüküyor ama çok önemli bir değişiklik oldu. Oyunun bence seyir zevkini bana göre arttırdı.
Ya kesinlikle ya.
Sürekli zıt düdük durduk faul attıktansa çok daha akan bir oyuna döndü.
NBA maçları, yayınlarıyla ilgili en büyük şikayet, bak mesela futbolda o yok. Amerikan futbolunda daha da uzun belki.
Hı hı. Tabii.
Maçın çok uzun, yayının çok uzun olmasıyla en büyük şikayetlerden bir tanesi.
Çünkü aksiyon durduğu zaman en sıkıcı şey birinin tek başına faul çizgisinden şut atmasını izlemek.
Abi yani onu görmek istiyorsan parka git, serbest atışında çalışan bir çocuğu izle.
Tabii.
Yani çok doğru karar. Atlanta'ya gelince onlar da son 5 maçın 4'ünü kaybetti. Şimdi kaybettikleri maçlar Wizards deplasmanı ki Wizards bu senenin sürprizlerinden biri.
Evet, evet.
76ers deplasmanı, 76ers'da Tobias Harris ve Embiid'in sakatlıklarına rağmen birinci olması. Onlar da senenin şu ana kadar sürprizi.
Sürpriz tabii. Furkan'ın dördüncü şerif.
Furkan da son maç oynayamamış.
Oynayamamış evet.
Bileğinde sakatlık vardı.
Bileğinde.
Brooklyn Nets deplasmanı ve evinde Jazz.
4.
Şimdi buna hiç kimse bir şey diyemez. Bu 4 takım şu anda 24 galibiyet, 9 mağlubiyet. 76ers Doğu'nun lideri, Jazz Batı'nın lideri.
Tabii.
Yani o açıdan bir şey söyleyemezsin. Bu 5 maçta sırasıyla 122, 122, 111, 117, 116 sayı yedi. Mevcut kurallarla bu olağanüstü büyük rakam.
Tamam tabii. Tabii tabii.
Ama ilk 4 maçta da en fazla 104 sayı yedi. Şimdi Atlanta'yı seçme sebebim şu. Yendikleri takımlar arasında, nasıl yenildikleri takımlar arasında Doğu'nun ve Batı'nın lideri varsa, yendikleri takımlar arasında da Doğu'nun sonuncusuyla Batı'nın da <laughs> sonuncusu var.
Bat.
O açıdan yani geçen sene bir takım olaylar Bucks için de öyle doğru gelişti.
Kesinlikle.
Collins çok iyi oynuyor yeni kontratıyla.
Tabii.
Bogdan istikrarlı bir şekilde. Burada da Trae Young %27.3 Üçlü kullanıyor.
Ama Trae Young'ın geçen senesine baktığınızda düşük 30'lardaydı diye biliyorum Murat abi.
Evet, Lillard gibi bir şutör değildi.
Değil. Yani Trae Young'ı herkes şutör olarak biliyor çünkü özetleri izlediğinizde uzaktan üçlükleri soktuğu için ama %50 bir üçlükçü değil Trae Young henüz.
Bir de kritik yerde soktuğu için. Yani bu dört takımdan Milwaukee hiç sıkıntı değil. Mutlaka sağlık problemini halledince düzelecektir. Tatum'un da Lillard'ın da Young'ın da normale yaklaşacağını düşünüyorum. Top değişse de değişmese de o açıdan yani buralarda kalması sürpriz olur. Boston bence sürpriz olur. Atlanta sürpriz olur. Bir tek Portland sürpriz olmayabilir. Çünkü hakikaten senin de dediğin gibi o Damian'ın transfer olayı kaldı mı kalmadı mı o soyunma odasında mutlaka etkiliyordur.
Yani benim için en endişe verici olan Portland. Ya Atlanta genç bir takım, ne yaptığını bilen bir planı olan bir takım. Geçen seneki başarı sürpriz bir başarı. Yani o tekrarlanmayacak bence bu sene ama yine playoff'a çıkacaktır. Playoff'ta da belli bir mücadeleyi sergileyecektir. Boston'da bir yapısal problem var. Yani şu anda bir değişimin sezonlar, <laughs> yani senelerdir bir değişimin içinden geçiyor Boston ve bitmedi o. Tamam, iki parça belli. Ama o iki parçanın bir tanesinin performansı düşük. Bir de etrafındaki oyuncular hala Boston'u şampiyon yapacak veya o seviyeye taşıyabilecek oyuncular değil. Yani guard'ı mesela Schroeder'ı hadi gel bu sene de sen tamamla orayı, Kemba'yı trade ettik gibi şey yaptılar. Al Horford'u geri getirdiler. Orada bir cap space oyunu oynuyorlar. Yani önümüzdeki 2-3 sezon içinde yine bir kendilerine oyuncu çekebilecek bir cap space yaratma çabası var. O yüzden Boston'da bu yapısal problem bu seneyi, o yüzden yine söylüyorum. İşte bizden bir şey olmaz dediğim o. Playoff'a çıkacak bir takımdır ama çok ilerleyemeyecek bir takımdır. Portland'a geldiğimizde ama Murat abi, Portland'da bu sene geleceği belirleyecek bir sezon olarak hep lanse edildi. Yani Portland belli bir seviyenin üzerine çıkamazsa bu takım dağılacak. Çünkü CJ ile Dame ile bir çekirdek kadroyla belli ki bir yere gidilemiyormuş denecek ve de dağıtacağız bu kadroyu. Dağıtmamak için son Billups'ı getirelim, Dame'i tutalım. Ondan sonra da bir bakalıma döndü. Geçen sezonun sonu öyle bitmişti. Böyle bir hikayeyle bitirmişti Portland. O açıdan da bu başlangıç en endişe verici bende Portland'da.
Bence de.
Yani Dame iyi oynadığı takdirde de tersi olsa, 5 ve 3 olsa Portland o da yeterli değil. Yani Dame'in kötü oynadığı maçlarda Robin'in veya takımın geri kalanının iyi performansıyla şimdi Dame bu kadar kötü oynadı ama Portland 5 ve 3, demek ki Dame iyi oynasa neler olacak diyeceğimiz bir Portland görmüyoruz. Veya Chauncey Billups'ın Portland'ı uçurduğu bir şey görmüyoruz. Bunun örneğini de şuradan vereceğim. Mark Jackson'ın Warriors'ı iyi bir Warriors'tı. Ama kimse şampiyon olur demiyordu. Steve Kerr geldiğinde bir anda bambaşka bir Warriors gördük ve de şampiyonluğa gitti.
Billups'ta ben henüz o farklılığı görmüyorum Portland'da yarattığı. O açıdan da benim için bu resimde en endişe verici olan Portland.
Ya tabii oyunculukları da çok farklı olduğu için onun da etkisi var. Steve Kerr hep egolarla oynadı.
Tabii.
Chauncey egoydu.
Ya Steve Kerr çok iyi bir koç. Yani o çok hakikaten hiç
Ama şimdi Popovich koçluğunu yapmış.
muazzam bir okuldan geliyor.
Phil Jackson yapmış.
Tabii. Çok iyi bir okuldan geliyor ama bir sürü isim iyi bir okuldan geliyor.
Jordan'la, Pippen'la, Duncan'la yani çok farklı süper yıldızlarla oynamışsın.
Oynamış. Tabii. Elindeki süper yıldız da çok enteresan bir süper yıldız. Egosu düşük olan, paylaşan falan. Evet ama Steve Kerr hakikaten, ben hep onu söylüyorum yani Durant'ı olan takım. Evet ama ondan önce ilk şampiyonluk senesine bir bakmak lazım.
Tabii tabii.
Kimsenin beklemediği, konuşmadığı bir sezonda şampiyon yaptı. Ertesi sezon bu takım iyi dedik ama NBA galibiyet rekorunu kırdı. Bir Draymond suspension'ından dolayı ikinci şampiyonluğunu kaçırdı. O yüzden yani Steve Kerr'ün de hocalığını hafife almamak lazım.
Hafife almamak lazım kesinlikle.
Ama bakalım bu takımlardan hangisi
Milwaukee en rahatı.
toparlayacak? O toparlar. Onda bir sıkıntı. En rahatı diğerlerinde.
Ben de Portland diyorum ama bu dördünden.
Değil mi? Size soralım bir de izleyicilerimiz de bu dört takım arasında en endişe verici sizin için hangisinin performansı diyelim ve bir sonraki konumuza geçelim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.